Antalya'ya gidecektik. Yolda kaza yaptık.
Tatile gidecekti.
Aynen, tatile gidecektik gezmeye.
Kaç yolcu vardı? Tahmini.
45-44.
Aynen 45
Ya Mersin'den inen
Hatta iki kişi bile ayakta duruyordu.
Doluydu.
Mersin'de 3-4 kişi bindi.
Mersin'de ve Antalya'ya, Adana'da o yolcumuz vardı, onları indirdik.
10 kişi bindi.
Biz kendimiz geliyoruz.
Ama biz hiç aktarmalı falan gelmedik. Direkt tek otobüste gittik.
Sen biliyorum.
Evet.
Çocuklar, şu direğin, şu öbür direğin gölgesine gidelim. Hadi. Şu karşımızdaki direğin gölgesine oturun. Hadi yanlış anlamayın ama bak.
Otobüs çok süratli geliyordu virajlarda. Geride de bir iki yerde aynı şey yaşandı, yani benzer şeyler yaşandı ama kaza olmadı. Buradan dönerken tır önümüze çıktı. Tıra vurdu, bu şekilde işte kaza meydana geldi.